Nur?
Yine yaparım, siz isteyin.
Çorba harici her şey diyebiliriz buna. Ezmenin üstüne cacık koymuş gibisiniz. Onu da becerememişsiniz.
Cacık, evet zaten yoğurt, cacık.
Zaten cacık dedim ya ilk yoğurt.
Tuzu yok.
Aha.
Tuzu yok, baharatı yok, tadı yok.
Mayonez var içinde.
Ekmeğin üstüne kaşar koymuşsunuz.
Kaşar.
Bunu mu yorumlayayım?
Kaşar.
Güzel olmuş.
Aha.
Fırıncı ekmeği çok güzel
Parmesan, parmesan.
Parmesan.
yapmış.
Parmacı. Evet.
Şey ya, o çökelek döktüm, fırınladım, getirdim
Çok kötü.
Peki bir şey daha söyleyebilirim Gürkan Bey.
size gazpaçonun yanında.
Ekmeği kendiniz mi yaptınız yoksa markette mi aldınız?
Hayır, ekmeği kendim yapmadım. Çok tahıllı bir
Duyamam.
Peki yapmanızı isterdim bence bu çorbanın yanında.
ekmek zaten o. Çorbanın fırınlanma süreci, közlenme süreci olduğu için zaten tek tek soyduğum için, tek tek onları doğradığım için bunlar hani böyle 10 dakikalık bir çorba değil zaten.
Tamam. Yani bana kalsa 10 dakikalık
Peki.
Yani bir mercimek yapmadım size ben arkadaşlar.
çorba yani. Çok basit bir çorba yani. Çok basit yani.
Gürkan Bey bir şey sorabilir miyim? Avokado nerede acaba?
Gürkan Bey, yalnız mercimek çorbası daha uğraştırıyor.
Siz yoğurt dediniz ya, yoğurdun belki işte altındaki avokado değil, mangodur ya, ben yanlış yapmışımdır ondan.
Avokado mu?
Gürkan Bey bir şey söyleyebilir miyim? Yalnız mercimek çorbası daha uğraş gerektiren bir çorba.
Nerede?
Peki buna döneceğiz ama Nur'un sorusunu.
Hayata nereden baktığınıza bağlı.
Evet, avokado nerede dedi, menüde yazıyordu çünkü.
Evet.
Çorbanın içinde. Herhalde şey yaptın.
Gürkan Bey siz
Püre, ezdim.
Püre.
2,5 saat içinde ne yaptınız acaba? Yemekleri yapamamışsınız. Zaten menünüz çok basitti. Ne yaptınız? Ben bir kahve çay içmeye...
Hanımefendi siz mi söylüyorsunuz bunu? İçindekinin daha mayonez mi, yoğurt mu, krema mı, ne olduğunu tarif edemiyorsunuz.
Ben söylüyorum bunu.
Çorbanın yapım sürecinden haberiniz yok. Bunu diyorsunuz çiğden getirmişsiniz. Hanımefendi diyor ki oradan bunu kaynatmış getirmiş. Bırakın Allah aşkına.
Olmamış Gürkan Bey, yapamamışsınız.
Afiyet olsun, çok teşekkür ederim, saygılar.
Peki.
Tadı yok, tuzu yok, hiçbir şey yok.
Haftanın pembesiyle devam
Haklısınız.
Evet.
ediyoruz. O da o eldivenler. Pembe de saat çok tatlış. İkbal, çorba nasıl?
Şöyle Zuhal Hanım, ben arkadaşa katılmıyorum, Özlem Hanım'a. Neden? Çünkü pişmemiş. Pişmemesi gerekiyor zaten ve asla piştiğini de düşünmüyorum.
Tamam.
Sebzeler bence blenderdan güzel geçilmiş.
Beğendin.
Küçük küçük.
O
Ama çorbayı beğenemedim. Çünkü gerçekten ezme gibi. Ya acısız ezme gibi tamamen.
kıvam konusunda bir...
Kıvamı da inanılmaz yoğun. Yani bu çorbayı daha önce hiç içmemiştim ama baktım, araştırdım.
Hı hı.
Ve bu şekilde olmaması gerektiğini biliyorum. Kendi de kabul ediyor zaten bence. Tuzsuz aynı zamanda.
Etmiyorum.
Bir
Etmiyormuş.
Tuzsuzluğunu kabul ettim sadece ben.
de parmesan tadını asla almıyorum bu ekmekten. Hiç parmesan tadı gelmiyor bana.
Alamadım mı?
Ben de alamadım yani çok sade yani.
Yani
Yani pide yemiyorsunuz peynirli arkadaşlar. Kıtır parmesan eşliğinde kıtır ekmek.
yine de almak isterdik onu. O kadar kurumuş ki üstünde. Bakın ekmek de inanılmaz ama bir lezzet olmalı.
Kurur çünkü bekliyor doğal olarak. Zaten kıtır ekmek hani sert gelecek ağza.
Tamam kıtır olacak, onu anlıyorum. Ama bir üstündeki o sıcaklıkla, o lezzetli haliyle yesek belki.
Daha güzel olabilirdi derseniz kabul edebilirim.
Evet öyle zaten.
Ancak böyle olacak derseniz kabul etmem zaten.
Ama bu ekmek fırına
Gürkan Bey,
Buyurun.
vermişsiniz gelmiş.
avokadoyu unuttunuz mu? Soruma cevap
Hayır,
Evet.
alamadım da.
avokado çok ama püre.
Ben tadını alamadım da Gürkan Bey.
Püre yap.
Siz zaten mayonez tadı almıştınız. Onu zaten zor alırsınız mayonezden sonra. Avokadoyu bastırıp yumurta var ya mayonez.
Ben almadım.
Anlıyorum.
Avokado koydun ama değil mi?
Ben tadını almadım.
Koymamış.
Bilmiyorum.
Sanmıyorum koyduğunda.
Zuhal Hanım ben de almadım yani. Tadını alamadım.
Tabağın içine koymadım mı ben, orada mı avokado?
Koymadın mı? Size soruyor.
Yarısı orada mı avokadonun, yarısı duruyor mu?
Sen hatırlamıyor musun? Gürbüz.
Hayır, yarısı orada. Ben şu anda çorbamın yapım aşamasını öğreniyorum.
Senin devreler karışmış mı?
Mayonez mi yapmışım falan diye düşündüm.
Senin kafa biraz karıştı.
Zuhal Hanım.
Avokadoyu kesti koydu zaten.
Ama
Süresi bitti ama ne zaman ezdi ben bilmiyorum.
İçine koydum mu emin değilim ben de Zuhal Hanım şu anda.
koymuş mu Gizem? Mutfak ekibi koymamış.
Gürkan
Koymamışım değil mi?
Gürkan Bey
Bey yalan mı
Koymamışım.
koymamış.
söylüyorsunuz bize?
Şu yeşilleri püre deyince ben de olsa
Hanımefendi, ithamlarınıza dikkat edin.
Yok.
soğan mı bunlar?
Koydum mu
İthamlarıma...
Salatalık bu.
koymadım mı emin değilim dedim.
Tamam size sor.
Hatırlamıyorum dedim. Bir. İkincisi, çorbamın yapım aşamasını siz bana
Hayır koydum dedi başta Zuhal Hanım.
Koydum dedi, evet.
anlatamazsınız. Üç.
Koydum dediniz başta.
Koydum dedin ya, orada bak duruyor
Koydum dedim,
Evet, koydum dedi.
avokado.
sonra bir durdum. Dedim ki yarısı duruyor mu acaba, koydum mu koymadım mı dedim, bilmiyorum dedim.
Mevzu bahis avokadolar orada. Ali çekiyor şu an. Evet şu an konusu geçen avokadolar maalesef mutfakta kalmış.
Heh, orada tabakta. Çok özür dilerim Zuhal Hanımcığım.
Rica ederim. Çorbayı bitiremedik daha. Program bitmek üzere ama. Sıradaki yemek neydi? Next.
Karides tempura.
Karides tempura var.
Evet.
Bir de spring roll var. Bunlar önemli. Biliyorsunuz, bilmiyorum yiyen var mı aranızda ama şimdi bekledikçe de bu şimdi tempuranın bir çıtırlığı
Ben çok severim karides.
Zuhal Hanım şimdi karidesi eğer hazır almışsa yok burada yapabilirdi.
vardır. Hazır ne yapacaktı? Ha, ayıklamasını mı diyorsun?
Ayıklaması, hazırlaması burada yapabilirdi. Yani eğer bir şefse.
Ama şimdi jumbo karidesse bilemedim.
Yani ben avokadonun, şimdi bakın yarım avokado burada. Bunun 3-4 dilimini içine koydum. Kalanını ekmeğin üstüne servis yapıp verecektim zaten. Ezme olmayacaktı bu. Bu ezme olmayacağı için istediklerini söylesinler. Ben onun içine şu bir tane değil yani, anlatabiliyor muyum? Yarımı değil bu. Görecekler zaten. Çok problem değil. İstediklerini söylesinler. Yani kremaya kalkıp mayonez diyorsun. Ekmeğin üstündekine kaşar peynir diyorsun. Bana kalkmış çorbayı haşlamış, kaynatmışsın diyorsun. Çorba nasıl yapıldığını bilmiyorsun zaten. Boş yapıyorsun.
Çorbada avokado yok. Şimdi bu bir eksik.
Yok şimdi tam onu söyleyecektim, gitti.
Tabii.
Ne yapıyor orada?
Evet.
Şimdi bu eksik tabii ki. Şu yeşil yeşil püre yaptım deyince ben de şu yeşilleri herhalde püre yapmış zannettim.
Ciddi bir eksik. Ben söyleyince şok oldum çünkü hiç tadını alamadım çorbada zaten.
Yok yok, tadı yok. Çok katı zaten.
Çorbada değil bu meze zaten de.
Kıvam konusunda katılıyorum.
Yani meze bu bildiğin.
Bir de soğan tadı da alan var mı soğan tadına?
Soğan tadı az bir şey var.
Evet, ne o? Altın tepsi geldi.
Ben tuz attığınızı hiç düşünmüyorum buna bu arada.
Evet.
Hiç atmadınız bence.
Tuz attım.
Tabii tuza gelene kadar.
Tuzu var, balzamiği var, sirkesi var, limon suyu var.
Gürkan, sana da kötü bir haberim var.
Buyurun.
Avokadoyu koymadığın için zaten masadan dolayı eksik menüye
Hı hı.
Evet.
giriyordu. Eksik menüye bir kez daha girdi.
Zuhal Hanım, orada şimdi yarım avokadom var.
Evet.
Yarım avokadomun bütün hani yan yana koyduğumuzda soyulmuş haline, soyulmamış haline içine galiba 2-3 dilim herhalde koydum koymadım bilmiyorum.
Evet.
Ama kalan hepsi dilim olarak tabakta duruyor.
Ha.
Onu da içine değil ekmeğin üstüne servis yapacaktım zaten dilimli.
Ha.
Dilim orada tabakta duruyor.
Her halükarda bir
Evet.
Evet,
sıkıntı var zaten.
Her halükarda eksi puan.
ekmeğin üstüne koyacaktım, koymadım yani.
Ama koyamadınız.
Maalesef.
Koyamadı, evet. Zaten tadını da alamadık yani.
Evet.
Ha, ekmek mi avokadoluydu?
2,5 saatte ne yaptığınızı hiç bilmiyorum Gürkan Bey.
Siz zaten ne yaptığımı bilmediğiniz için
Evet.
Öyle
önemli değil şu an.
Bir sürü uzun uzun isimler yazdı fakat
havalı havalı isimler.
Hı hı.
Evet.
Kafamızı karıştırdı Gürkan Bey.
Ortada
Evet.
Bir Asya'ya gitti, bir İspanya'ya gitti.
Evet.
Keşke Türkiye'de
ama ortada bir şey yok.
Ben en azından bir yerlere gitmişim işte.
kalsaydınız, bir Anadolu mutfağı yapsaydınız, bir
Evet.
Gidememişsiniz
Gaziantep'e gitseydiniz, bir Urfa'ya
Keşke
işte.
Keşke burada
siz de
gitseydiniz.
kalsaydınız.
yapsanız da bu tür menüleri.
İnşallah kendi günümde o lezzetleri size sunacağım.
Gürkan Bey gidememişsiniz.
Tabii 250 gram şiş yakarsınız, haklısınız.
Güneydoğu'da, Antep'ten, Urfa'dan.
Evet, doğru söylüyorsun.
Ne söyledi?
Ne şiş?
Çok affedersin.
Ben de anlamadım.
Alıyorum.
Gidememişsiniz hiçbir yere Gürkan Bey. Gitmek istemişsiniz.
Siz gidin de giderken biz de götürün, biz de geliriz.
Fakat evet ben sizi kendi günümde getireceğim size, hiç merak etmeyin.
Belki güzelse bir haber edersiniz gittiğinizde. Olur, bekleriz.
Vallahi.
Doyacaksınız. Bugün aç kaldık. Parmesanlı kıtır ekmek çok kötüydü. Yani tatları kötüydü, kokuları kötüydü. Yani zaten o bir çorba değildi, ezmeydi. Yok dedi ki yoğurt değil, mayonez değil. Siz anlamıyorsunuz. Sen yapamamışsın, biz anlamıyor değiliz. Çok kötüydü. Bir de içine avokado koymayıp bana koydum diye yalan söyledi Gürkan Bey. Aslında koymamıştı. Çok eksik menüsü vardı.
Çorba tamamen ezmeydi. Acı kattığımız takdirde zaten ezme olacaktı. Başka hiçbir farkı yoktu. Ayrıca sosundaki avokadoyu da unutmuştu. Eksikti zaten.
Herkes yöresel yapmak zorunda değil ama demin Selahattin'in ağzından bir iki ara bir dere bir laf çıktı. Böyle Gaziantep yapsaydınız yuvalama muvalama diye.
Ya dedim ki yani uzak doğuya gitmektense kendi mutfağımızı seçseydik daha iyi olur Gürkan Bey.
İşte tercih meselesi.
Evet yani ona saygı duyuyorum.
Kimisi mix yapıyor.
Ben ona bir şey demiyorum.
Hem Türk mutfağını hem dünya mutfağını
Evet tabii tabii.
Selahattin Bey, ne iş yapıyorsunuz acaba?
katıyor.
Ya ben kamuda çalışıyorum.
Mesleğiniz?
Mesleğim inşaat tadilat işleriyle ilgileniyorum ben.
Demin aşçılık vesaire bir şey duymuştuk.
Aşçılık geçmişim de var yani.
Kaşığınızı alıyorum.
Aşçılık mı
Var evet.
Evet, geç.
restoran
Olur, evet tabii.
Yani restoran geçmişim de var.
işletmecilik mi?
O zaman profesyonelsiniz.
Yani işletmeciliğim var.
Sizden de buna göre bir menü bekleyeceğim.
Tabakları getirmiyorum
İnşallah kendi günümde
Ona göre
zaten, zor olmaz diye.
hepinizi
Tamam.
değerlendireceğim sizi.
Size koyuyorum, bilginiz olsun.
şaşırtacağım
Önemli.
Bakalım.
Nur Hanım.
Bir saniye, aşçılık yaptın mı sadece restoran işletme kısmında mıydın?
Zuhal Hanım aşçılık da yaptım. Restoran işletmeciliği de yaptım.
Aa! O kaç yıl yaptın?
Kaç yıl yaptım? 15-16 yıl yaptım yani. Bir geçmişim var yani tabii.
Oo! Büyük bomba oturuyor yanımızda ya.
Selahattin Bey, ben
Belgesi var mı?
Aşçılık belgem var evet. Onu kanıtlayabilirim de.
neden kıvrandırarak söylüyorsunuz da direkt
Yok kıvrandırarak
Evet ya, cımbızla
söylemiyorsunuz?
söylemiyorum Nur Hanım.
aldı ağzından lafı.
Yani dedim ki.
Zorla lafa.
Bak Nur, deşmesen anlamayacağız,
<laughs> Evet evet.
Evet.
öğrenemeyeceğiz.
Aşçılık yapmış. Sözde bilmem kaç yıl bilmem nerede. Daha gazpacho çorbası bilmiyor. Üstündeki mayonez mi dedi bana? Mayonez. Nerede vizyon, nerede misyon, nerede, nerede?